Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben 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 dedim adada
Bugün ne yapıyoruz Yağız Efe?
Yardım.
satıldım.
Ha, kendi bisikletini tamir mi ediyorsun? Yağız'ın bisikleti arka tekerleri eskimiş, babası onu değiştiriyor değil mi Yağız Efe?
Bir de dedim dedim bir de aldım.
Kardeşi de güneşte kalmış. <laughs> Nereyi tamir ediyorsun Yağız Efe?
Bu da.
Neresi orası?
Bu da dedim patladı. Bu da o da tattım.
Ha. Onu mu çıkartıyorsun?
He.
Ne?
E, iki tattım.
Çıkarıyor musun? Metehan sen ne yapıyorsun?
Ben de Yazık'ın e, şu arkadaki şeyi.
Arkası yapalım.
Ağzını aç bakalım.
Arkadaşlar ben de e, şu şeyi
Ağzını
Hı?
Tetin tetin.
Tamam.
Sen
Arkana, önün hepsini
Tamam.
Helal.
sök işte. Ön fren.
Frenlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Arka tekeri eskimiş, babası onu değiştiriyor Yağız Efe'nin bisikletinin. Değil mi Yağız Efe? Herkes de bize yardım ediyor sitenin.
Tetin.
<laughs>
Bunu ben aldım.
Sen mi aldın onu? Onun adı ne? Babana sor bakalım. O aletlerin adı ne?
E, pitem pitede tatil.
Babası o aletlerin adı ne Yağız'ın elindekini?
Hı? Anahtar.
Anahtar.
Bisiklet anahtarı.
Evet baba bu da
Bu doğru.
Yaptı mı? Aa, yapmış mı birini? Onu görmedik biz babası. Buna bakalım o zaman. Gördünüz mü arkadaşlar?
dedim bir de aldım.
Kalsın anneciğim, biraz güneşlesin. Kardeşi güneşte kalmış.
Ne dedi? Çok oldu, çok oldu, çok oldu.
Freni de mi değişecek Yağız Efe bisikletinin? Yağız Efe? Freni de mi değişecek bisikletinin?
Bırak şu arkadaki şeyi de sök. Çamurluk var ya.
He. Anne. Anne.
Efendim?
Baba bunu satıldı.
Bakayım. Onu mu sökeceksin sen de?
Helal. Bak.
Bugün tamir günü oldu arkadaşlar.
Burada tek.
Yağız Efe'nin freniyle arka tekerleri değişiyor. Yağız Efe gelsin anneciğim. Abisi az kenara çekil, olur mu?
Tek burada tek.
Gelsin oğlum gel.
Yağız Efe.
Benim atasım değil mi? Kötü.
Hı.
Tek.
Tek versene o.
Benim hasatım değil.
Gökhan Burak bir şey istiyor.
De, de, de.
Hayır hayır girmiyor.
Ne istiyor? Tek ver tek. Ağzı kapalı olan. Anahtar ya.
Dur.
Ne anahtarı? Ağzı kapalı olan var ya yuvarlak.
İki de satan aldım ben.
Minnacık anahtar mı aldın bakayım? Minnacık anahtar almış Yağız Efe.
Daha daha da
Hayır götürmüyorsun kardeşin, öyle şeyler verilmez anneciğim. Oldu mu babası o da?
Oldu.
Bir de satan aldım.
Şimdi büyük anahtar almış arkadaşlar. Bir hevesle bisikletini tamir ediyor.
Çok çok büyük bir.
Evet, hep bir yerden yapıyoruz arkadaşlar.
Bak.
Amcaları, arkadaşları, babası. Yağız Efe lastiğe yapma anneciğim. Lastiğe yapma anneciğim.
Gökmen başka yerine.
Çok büyük aldım.
Çok büyük mü aldın? Sen ne yapıyorsun Muhammed? Bu da arkadaşı.
Ben de tamir etmeye çalışıyorum da.
Tamir mi ediyorsun? Ya aha.
Bunların aynısı olmuyor.
Dur oğlum yaparım ben onu.
Kardeşi ağladı arkadaşlar.
Ters çevirince yapacağım onu.
Anne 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 annem ben anne annem ben ben bunu daha dün sürdüm.
Anlat arkadaşlarına nereyi tamir ediyorsun, anlatır mısın? Tamam, yarın sür.
Durun bakayım bir ters çevirelim.
Ne, ne yapıyorsun şu an? Anlatsana Yağız Efe.
Oğlum ben
Sitemizde tamir ediyoruz arkadaşlar. Aşağı indik. Allah'tan hava güzel bugün. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sitemiz çok güzel ama inemiyoruz. Babası frenleri de mi sökeceksin? Ay, Yağız'ın kornası da var.
Evet.
Yağız kornana bassana bir. Arkadaşların duysun.
Dudak tetin
Tamam, çekildim. Bir tane. Gördünüz mü Yağız'ın kornası arkadaşlar?
tetin değil bu.
Dur oğlum.
Eline vurma, elin acır Yağız Efe.
Tetin bu tetin.
Eski var mı? Kornayı
Anne.
Gökmen tekerden çıkacağız.
Anne! Babam dedi çarptı.
Çıkıyor lan beton.
Kardeşi de oradan bakıyor arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor diyor.
Beton oluyor mu? Şu aşağı böyle oluyor. Takılıyor da oluyor.
Oldu mu Yağız Efe?
Böyle çıkıyor. Bakın.
Dur,
Bakayım.
Böyle bakın.
dur baktım.
Bak.
Dur baksın bir, dur dur.
Ne sesin Neyse.
Olmuyor mu?
Oldu.
Nerede oldu? Yok, sıkışıyor ama şöyle bu yer yüzünden olmuyor. Yanlış şöyle yapıyorum.
Kardeşi de orada tamir ediyor amcasıyla. <laughs> Mehmet abi ne yapıyorsun sen?
Anne kardeşim burada saati.
Girmiyor. Ha giriyor mu?
Evet, amcayla tamir ediyor. Amcaya yardım ediyor.
Ha bak.
Dönmez o, dönmez.
Bebek istedik. Anne.
Olmuyor. Tamam bırak.
Bebek top.
Mehmet Alp.
Bak bak ha bak oluyor işte. Onun açın olmuyor.
Biraz dikkatli olalım değil mi Yağız Efe?
Annem ben bebek zaten sırtı attım.
Biraz kaldırmak gerekiyor bisikleti ya.
Hızlı mı yaptın?
O bitti.
Kaldır.
Oldu mu?
Ha bak bak dönüyor dönüyor. Bir elini çevirmeye dene bakayım. Çevir, çevir oğlum, belki hiçbir şey yok. Ver biraz da ben yapayım.
Ne oldu Yağız Efe, ne oldu? Çok mu sıkıştırmış baban, çıkmıyor mu?
Ver bakayım ne kadar.
Çıkartamadı arkadaşlar. Bir bakayım oraya.
Ver bana.
Çok sıkıştırmış babam.
Oldu.
Bütün gücünü vermiş babası oraya.
Ben bebe dedim. Baba. Ne bunu bebe tutun
Ha,
<laughs>
ben bunu saate.
arkaya mı geliyor öne mi?
Anne.
Ha?
Adam oldu.
Ayağın mı acıdı? Biraz ayağa kalk anneciğim, uyuşmuştur ayağın.
Hayır şöyle öne gidiyor böyle.
Çıkarma anneciğim aya ayakkabını.
Öne mi gidiyor baksana bakalım.
Aynen öyle.
Ya.
Anne tu.
Muhammed'le. Siz ne yapıyorsunuz Metehan'la Muhammed? Metehan'la Muhammed arkadaş.
Şurayı genişletmeye çalışıyoruz da düz marka mı bilmiyoruz.
Bakayım. Hmm.
Olmuyor ki. Şu döndürüyoruz da.
Maskeden duyamıyorum Metehan.
Şu e, şunda olmuyor ki. Şunu çıkartacağız da hangi tarafa dönüyor dönmüyor bilmiyorum.
Olmuyor mu? Denk gelmiyor mu?
Hı?
Metehan da yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Galiba o fren mi Metehan?
Yok şey.
Ne?
E, o, arkaya oturma yeri.
Koltuk ayarı. Anne
Koltuk ayarını mı yapıyorsunuz?
Koltuk ayarı şunu çalışmaya çalışıyoruz. Koltuk ayarı ayarının şey hemen yanında.
Efendim?
zaten abim dedi.
Evet, akşam gelecek. Abisini soruyor arkadaşlar. Arkadaşı gelecek.
Olur mu? Yok yok oluyor. Ha. Şuraya. Tam bu.
Mehmet Alp. Sen güneşte mi kaldın Mehmet Alp? Aha, ağlıyor. <laughs> <laughs> Gel anneciğim. Bu tarafa gel Mehmet Alp.
Ben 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 onun abisi.
Gözüne güneş geliyor. Sıkıldın mı sen?
Bak burası da.
Kardeşi çok sıkıldı aşağıda. Uykusu çok geldi onun. Ne yaptın Yağız Efe?
Adam bu da bizim o.
Ayakkabını giyemedin mi? <laughs> Yardım edeyim mi sana? Gel yanıma, yanıma gel.
Anne.
Efendim. Yanıma gel. Başlat.
Anne. Hadi Tino benim
Yağız Efe. Yağız Efe baksana anneciğim, yoksa kardeşin korkuyor sesten. Gel anneciğim.
Tino benim kardeşim.
Tamam anneciğim baksın, gel yanıma gel sen.
Hayır bak sen.
Neden bakmasın? Yağız yavaş yavaş. Tamam orada kalsın.
Abi şurası kaldı ya, şunlar çıkmıyor.
Hayır o benim kardeşim.
Yağız Efe. Kardeşini paylaşamıyor. Benim Alperen izin veriyor ama diğerine vermiyor. Niye?
Benim hasatım.
Neden bakmasın? Alperen senin arkadaşın mı?
Benim annem. Benim hasatım.
Oluyor abi, oluyor.
Ne yaptınız? Bitti mi?
Bir saattir bir şey çıkaramadım.
Bir tane.
Çıkar.
Zor mu? Kolay mı?
İki tane.
Tamam. Mesela bir tane daha oturak yap.
Aba dedi. Baba. Aba dedi.
Neyini çıkardılar Yağız Efe? Arka sepetini çıkardılar. Gördün mü oturağı?
Büyük aldım.
Büyük mü aldın? Frenleri mi söküyorsun babası?
Koltuğu yapıyorum.
Hmm, koltuğa ayar veriyorlarmış arkadaşlar.
Ben
Yağız Efe kaç gündür bisikletim bisikletim diyor.
bebe baktım. O dedi.
Yağız Efe bisikletinin rengi ne?
Ha?
Bisikletin ne renk?
Barbie.
Mavi. Biz mavi hastasıyız. Her şeyimiz mavi olacak.
Benim abim hepsi Barbie. Hepsi.
Senin her şeyin mavi mi?
Hepsi hepsi Barbie. Ben dedim.
Hı?
Oldu mu babası koltuğu?
Anne.
Burak nerede?
Gitti herhalde. Yo orada.
Baba baba.
Ne yapıyor ki?
Adetim orada.
Getir Metehan, bu tarafa doğru getir amcası.
Anne, anne orada tutar.
Tamam oradan getirmiyor. Elleme, duruyor orada anneciğim.
Abi şunu nasıl çıkaracağız?
Çıkartırız onu da.
Ne şey? Arkadaki ne? Arka var ya.
Getir Metehan, şu bisikleti şuraya getir.
Ha Burak geliyor geri.
Şeyle. Düz yapacağım ben.
Efendim. Tamam orada dursun anneciğim. Gölgede kalsın.
Düz yap.
Tamam.
Zaten öyle yapamazsın. Düz yapacağım.
Baba, baba neredeyse burada da doğdum, burada da
Yapsana bir.
Tamam oğlum.
O başka bir şey. Fren hızlı.
Abi, aa, bunu ben aldım.
Siz ne yapıyorsunuz Metehan?
Dur dur.
Baba niye büyük
Bak, bak böyle daha kolay.
Bakayım Yağız Efe'nindekine. Tekeri mi çıkardınız?
Şu frenin kanka şurasını çıkartırım. Şurasını çıkartırım kolay yaparım.
Bisikletinin tekerini çıkardı.
Anne bak şimdi.
Baksana.
Kim o? Dikkat et anneciğim, kafana düşer.
Alyan var mı Burak? Burada alyan var mı? Yok o değil, şuraya girecek alyan. Bunu neyle sök?
Baba bunu dede taktı.
Şey, şurada.
Baba oldu. Baba oldu. Anne oldu bak.
Oldu mu? Sor bakalım babana, bitmiş mi?
Baba ki.
Hı?
Ki.
Bitmez oğlum daha.
Dakino.
Şunu geri. Yine şuraları çıkartalım. Ki bu da çıksın.
Aa, neyini çıkardınız Yağız Efe? Bisikletinin
Oğlum gibi.
Kedi
tutacakları değil mi Yağız Efe?
Baba. He?
Taktın mı? Aferin sana.
Oldu.
Yerine bak. Başka var mı? Versene bana.
Yağız Efe gel anneciğim. Kardeşini getiriyor. Gözü kardeşinde.
Hangisi düz tamam?
Metehan hadi.
Dede tata.
Kapatıyoruz.
Hadi anneciğim videoyu bitiriyorum. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Abone oldu.
Ha?
Da tatlı.
Like atın.
Titi tut tut. Bye bye.
Hoşça kalın. Metehan sen?
Abone olun, like atın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.